Selamlar gençler, çok da mutlu bir şekilde karşınızda değilim ancak başlıkta da gördüğünüz gibi ufak bir yardımımızın dokunacağı bir alan var, detaylarına geçelim. Son 3 günde yaşanan olaylar arkadaşlar herkesin malumudur. Türkiye'de maalesef ki çok büyük bir deprem yaşandı. Bundan dolayı ben de videolar paylaşmadım. Yani insanın içinden gelmiyor bu tarz videolar çekmek, paylaşmak. Ancak güzel bir haber var. Yani haberden kastım da Binance'da bir airdrop var arkadaşlar. Doğrudan konuya gireyim, hatta açıklama kısmına da link bırakıyorum. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Binance'da arkadaşlar eğer 6 Şubat'tan öncesinde Kahramanmaraş, Kilis, Diyarbakır, Adana, Osmaniye, Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman, Malatya veya Hatay'da kimlik doğrulaması yaptıysanız bu kişilere doğrudan 100 dolarlık hesaplarına airdrop gönderilecek. Dediğim gibi eğer 6 Şubat'tan öncesinde doğrulama yaptıysanız onu da şuradan kontrol edebilirsiniz. Binance hesabınıza geldiğinizde adres bilgisi kısmı ve kimlik kısmı 6 Şubat'tan önce bu adreslerde yaptıysanız eğer 100 dolarlık hediyeniz arkadaşlar Binance hesaplarınıza doğrudan gönderilecek diye biliyorum. Bu biraz süreç alacaktır elbette. Ancak doğrulamayı yaptıysanız ara ara Binance hesabınıza gelin, kontrolü sağlayın arkadaşlar. Boost olarak yani Binance USDC olarak gönderilecek arkadaşlar. 100 dolar yani yaklaşık 1883 TL'ye denk geliyor. Ücretsiz bir şekilde gönderilecek. Bu adreslerde eğer yaşıyorsanız mutlaka cüzdanlarınızı kontrol edin arkadaşlar. Şu zor zamanda ufak da olsa bir yara olacak ümidiyle sizlere bu videoyu paylaşıyorum. Hiç haberi olmayan insanlar da inşallah haberler olur. Arkadaşlarınıza gönderin, paylaşın, bunlardan haberleri olsun arkadaşlar. Bunun haricinde Binance'ın arkadaşlar bağış kampanyası var. İsteyen arkadaşlar da buna katılabilir. Şahıs olarak veya şirket olarak da burada bağışlar yapabiliyorsunuz. Buradan miktar yazıyorsunuz arkadaşlar. Ne kadarlık yapmak istiyorsanız kabul edip şahıs olarak veya şirket olarak bağış yapmak istediğinizi belirtiyorsunuz. Sonrasında ilerleyen zamanlarda bunlar da dağıtılacak arkadaşlar. Türkiye'ye bağışlanacak bunlar da. Ancak isteyen arkadaşlar bunu Akut veya diğer şeyler üzerinden de yapabilirler tabii ki de. Ben sadece burada Binance'tan nasıl 100 doları ücretsiz bir şekilde alabileceğinizi anlatmak istedim. Dediğim gibi ara ara Binance hesaplarınızı kontrol edin. Bu hafta arkadaşlar video paylaşmayı düşünmüyordum ancak bu videoyu paylaştım. Bundan sonraki süreçte de olaylara ve durumların gelişmelerine göre videoları paylaşacağım. Çekilişler yapmıştık. Bunları da sizlere duyuracağım arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde paylaşacağım. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.